Ne izleyelim?
Kurtlar Vadisi izleyik mi?
Barbie izleyelim.
La bir siktir git amına koy.
Sen yatağa geç, ben geliyorum.
Çok güzel.
Çok iyi lan, çok iyi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ata biniyordum. At binicilik oynuyordu.
Ben öyle bir şey görmedim yalnız.
Sor sor, ata binmiyor muydum?
Evet, biniyordu.
Sen at mısın?
Aa, anne ne vuruyor?
Ne yapıyorsun sen?
Anne özür dilerim ya, Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Büyüdüm ben artık, büyüdüm, gelme üstüme.
Kötü bir şey yapmıyoruz ki.
Sen artık iyice terbiyesizleştin ya.
Ya anne ben ne yap? Aa, anne bak, kardeşim yukarıda karı sikiyor, git ona bak.
Nasıl?
Çok eğlenceli değil mi?
Ya biz ne izliyoruz amına koyayım ya? Ya değiştir şunu.
Ne değiştirmesi? Ya az önce öyle demiyordun ama.
Ha şöyle.
Ne izliyorsun sen? Ne oluyor burada?
Anne neden kapattı?
Ne yapıyorsun sen burada?
Film izliyoruz.
Abim bana yukarıda kötü kötü şeyler yaptığınızı söyledi.
Ne kötü şeyler amına koyayım. Benim daha sikim kalkmıyor.
Bana öyle söyledi.
Yalan söylüyor anne, film izlerken yorgan altından mala vuruyordu.
Ne yalan amına koyayım, sabahtan beri altıda ah uh ah o yeter amına koyayım ya.
Kulağını kapatsana.
Ne kapatacağım, bütün mahalle duydu, bütün mahalle.
Sus, seni de gördük.
Öf, sizin diyaloğunuzdan sıkıldım ben, hemen aşağı inip geliyorum biraz. Of, bu neymiş lan, çok iyi.
La sokacağım yine mi amına koyayım ya? Anne koş, üçüncü çocuk geliyor, koş. Nerede lan bunlar?
Nerede bunlar?
Vay vay aslan abim be.
Of, yemeğin tadı çok güzel değil mi? Niye geldiniz siz?
Ha yemek miydi lan?
Yemek mi yiyordunuz siz?
E, yemek yiyoruz tabi.
Ben de sanıyordum sikiş dönüyordu amına koyayım. Abi ben de açım, bana da yemek versene lan. Ne yiyorsunuz?
Sen yarrağımı ye.
Açın lan kapıyı. Ana.
Ne oluyor lan?
Bu kim lan?
Ne istiyorsun lan sen?
Gelin lan buraya. Çıkın dışarı.
Çıkan kardeş gel. Abi bu var ya kafayı bulmuş ya.
Bu yarrağı yemiş.
Benden kaç tane görüyorsun lan?
Sen kimsin lan?
Bu kaç?
Oğlum sokturtma kaçan kızlarım verin bana hadi ya.
Oğlum bu çok kötü olmuş.
Ne yapacağız abi bu sarhoşu?
Elinde bıçak savurup duruyor.
Bize vurmaya çalışıyor herhalde amına koyayım.
Kızlarım nerede oğlum benim ya?
Oğlum buna ne olmuş? İki büklüm olmuş. Gel gel kızlarım burada gel.
Kim konuşuyor lan?
Ananla mı konuş?
Kızlarım gelin buraya gelin.
Sen nereye bakıyorsun?
Gel gel kızlarım burada gel.
Kızlarım gelin buraya.
Gel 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 gel.
Sen de benim kızımsın.
Sen de benim orospumsun.
Oğlum dalga geçmeyin benimle, kızlarım nerede benim hadi ya.
Kızını öğrenmek mi istiyorsun?
Nerede evladım kızım?
Aha kızım burada.
Ne diyorsun amına koyayım?
Kızım.
Hayır ne kızı?
İrem.
Lan yaklaşma sikerim ha.
Gel buraya gel kaçma.
Gelme.
Güzel kızım benim.
Abi bir şey yap. Ananı
Ananı sikeyim. Lan ne yaptın kardeşime?
Oğlum o benim kızım, sen geri zekalı mısın?
Kızını attın, gel bak gel. Bak buradan. Bak kızın orada orospu çocuğu. İyi misin lan? Atla bana, tutacağım seni, atla.
Tutacağım mı?
Tutacağım, atla.
Atlayamam.
Atla tutacağım lan.
Bu ne alttan yam yam gibi bakıyor amına koyayım. Abi tut beni, atlıyorum.
Gel buraya.
Allah!
Oğlum çok korktum sana bir şey olacak diye. Bu piç burada kaldı.
Ne yapacağız bunu?
Oğlum ne dediği de anlaşılmıyor lan bunun.
Dur abi dur, ben onun dilini biliyorum.
Aa, su geliyor lan.
Oğlum ne bitmez çişim varmış.
Kuyuyu doldurdum tek başıma amına koyayım.
Oğlum kaldı lan mı burada? Siktir et gel gidek.
Beyler bu arada hamburger çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için kanala abone olup yorumlara iletişim bilginizi bırakmanız yeterli. 3 gün içinde kazanan olacak. Devam.
Çocuklar gönderdiniz mi Ayşe?
Evet anne gönderdik.
Hakkını verdik.
Ağzına işedik.
Hadi oğlum ekmek al gel.
Ya anne kardeşim gitsin, o daha küçük.
Hayır sen al.
Anne ya o gitsin, o benden küçük.
Ah! Bacağım. Bacağım ağrıyor abi, senin alman lazım ya.
Anne ya yalan söylüyor orospu çocuğu. Anne o da gelsin bari beraber gidek, yoksa gitmem tek.
Tamam kucağında taşı öyle git. Bacağı ağrıyor.
E amına oha.
Kucağımda mı taşıyacak? Geldim abi. Taşı beni yavrum.
Siktir git.
Niye gitmedin lan bir ekmek almaya şerefsiz?
Sen neden gitmedin lan, hep ben gidiyorum.
Oğlum küçük olan sensin, sen gideceğim bundan sonra. Bak bundan sonra gitme. Annem yokken nasıl seni dövüyor.
Sikeceğim böyle hayatın ızdırabını ya.
Abi bize 5 tane ekmek lazım ya.
Bir tane de sigara abi.
Ne sigarası lan? Dayı şuna bir esrar sars.
Çocuklar taze ekmek yok.
Nasıl yok?
Amına korum lan, nasıl yok?
Abi annem bizi döver.
O anayın amına koyayım.
Ne diyorsun lan?
Ne anlatıyorsun lan sen? Yarra!
Bekle amına koydum seni, bekle bekle.
Buranın girişi çıkışı nerede?
Çık!
Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Sıkıştır. Döv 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 döv. Amına kodumun çocuğu, alttan alttan vuruyorum, alttan alttan. Ekmekle döverim seni amına kodumun çocuğu. Ekmekle kafana kafana.
Hak etti abi, hak etti.
Kaç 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 kaç, bayıldı.
Geçin lan şu arabanın içine geç. Yürü yürü.
Baba dur lütfen.
Bırak bizi. Kimsin be adam sen?
Çocukların babası.
Zorla götüremezsin bu çocukları.
Baba lütfen yapma.
Susun, geçin arabaya yoksa kafanızı sıkarım. Bakalım şimdi sizi kim kurtaracak.
Nereye götürüyorsun be adam bizi?
Baba lütfen bu ablaya zarar verme lütfen.
Konuşmayın lan, susun. Bu saatten sonra burada bir tek ben konuşacağım.
Lütfen bize yardım edin.
Minibüsteki sesi duydun mu?
Galiba fuhuş arabasıydı.
Bu kapı neden açık lan?
Ne bileyim oğlum. Anne geldik. Anne.
Anne 100 tane ekmek getirdik, neredesin?
Anne yok.
Karım yok. Abi kesin o minibüstekiydi var ya, kesin onlardı.
Oğlum kim kaçırdı?
Abi bir şey yapmamız lazım.
Ne yapacağız oğlum?
Ne bileyim amına koyayım, bu evin abisi sen değil misin?
E abisiyim de babası değilim ki.
Abi bir şey üret, bir şey üret abi, benim kafam almıyor artık, bir şey üret.
Kim kaçırmış olabilir oğlum? Oğlum yoksa? Gel benimle. Lan burada yok.
Abi burada merdiven çıkmış birisi.
Sarhoş adam mı kaçırdı?
Abi kesin o kaçırdı ya.
Kesin o kaçırdı. Gel benim bir fikrim var.
Yine ne fikri amına koyayım.
Ya gel sen rahat ol.
Abi kesin evine kaçırmıştır.
Bizim orayı bildiğimizi biliyor. Oraya kaçırmaz.
Okula kaçırmıştır.
Okul ne alaka amına koy.
Başka yer kalmadı ki amına koyayım. Başka nereye götürebilir?
Bence yine de bir evine gidelim. Belki bir şeyler buluruz. Bence bir eksiğimiz var.
Ne?
Çırılçıplak mı gideceğiz amına koyayım? Yumrukla mı?
Abi bugünün geleceğini biliyordum ben.
Efendim. Ne oldu lan?
Gel benimle. Şu tuşa bas.
Sifona.
Ha.
Bastım. Ananı sikeyim. Ha siktir, bunlar ne? Adamsın lan sen. Sen var ya beklemediğim amına koyayım. Mini Pekka gibi oldun lan.
Savaş başlasın amına koy.
Geldik geldik.
Burası onun eviydi değil mi lan?
Burası onun eviydi. Bakalım içeride mi? Yok içeride. Anasını sikeyim. İpucu ara, ipucu ara. Aa, pusula buldum.
Nerede buldun?
Bak.
Koyayım ne pusulası, saat bu gerizekalı.
Orospu çocuğu pusulaya benziyor, ne bileyim.
Sıç amına koyayım, bir de gel ağzıma sıç. O siktir.
Ne oldu lan? Oğlum bu ne haritası? Bu çarpı ne?
Abi yoksa buraya mı götürdü lan kızları?
Gidip görelim.
Abi burası olduğuna emin misin?
Haritada burası gözüküyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Aç. Oğlum zengin yeri lan bura.
Oğlum bunlar hani fakirdi?
Oğlum şömine bile var amına koyayım.
Biraz ısınak.
Lan yürü. Geri zekalı. Oğlum baksana Edison burada.
Mal mısın abi, o Enes Batur?
Yok Rain Man amına koyayım. Oğlum bunlar ne lan? Oğlum var ya tuş. Lan arkamız kapandı. Yarrağı yedik.
Ha siktir. Ne oldu lan?
Ha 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 çocuklar.
Oğlum neredesin lan?
Abi tezgaha düştük sanırım.
Bütün tuşlara basayım mı?
Bas hepsine bas.
Bölümü geçmemiz lazım.
Bakalım bu evden canlı çıkabilecek misiniz?
Oğlum Allah'ın verdiği canı Allah alır lan. Çık lan karşımıza.
Abi olmuyor bak, sokacağım şimdi ha.
Aa açıldı.
Harbi mi lan?
Gel gel. O ne oğlum, 3 tane kafa var amına.
Ne üç kafası, üç tane taşşak var amına. Abi işte bu Enes Batur galiba.
Heh, doğum günümü kutluyor.
Senin kafanı sikeyim.
Demek ki ilk etabı geçtiniz.
Oğlum ne etabı, biz nereye düştük lan?
Abi bu adam bizimle taşşak geçiyor, haberin olsun ha.
Oğlum bu ne koridor? Aa, gördüm, kayboldu yemin ederim.
Koridorun sonundaki şeyi gördün mü? Abi uzun koridorlar, ben gitmem.
Kırmızı halı sermişler bize aslan kardeşlerim.
Çocuklar, ailenize yaklaşıyorsunuz.
Aileni götünden siker. Abi bura nere lan?
Oğlum burası kış lan. Basıyorum tuşa. Bastım, hiçbir şey olmadı. Ananı sikeyim.
Lan geldiğimiz yol kapanmış.
Has siktir. Burada açılmıyor. Ne yapacağız?
Ne yapacaksınız şimdi?
Oğlum ne istiyorsun lan bizden?
Abi bunun canı galiba yarrak çekmiş, haberin olsun.
Şimdi kapınızı açıyorum.
Abi bu adam kapıyı açtı da biz neden bu adamı uyuyoruz durmadan? Ya yolun sonu ölümse?
Herkes bir gün ölmeyecek mi?
Adam bizimle oyun oynuyor amına koyayım, sen de hala adamın peşinden gidiyorsun.
Öldüreceğim lan onu.
Şuna lan.
O ne lan? Kapı. Has siktir.
Peki bu planında var mıydı lan?
<laughs> Sizi bağışladım çocuklar.
Yardım edin.
Abi koş. Abi koş.
Aha. Oğlum.
Lan anne.
Anne iyi misin?
Canım anam, anam kendine gel anam.
Ne yapmışlar anneme? Ayakkabısını çorapları da çıkartmışlar. Melis iyi misin?
Yardım et ne olur.
İrem bana bak. Abi bakmıyor. Abi sevgilim ölmüş.
Ay kıyamam. Neyse. İyisin değil mi sen?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Ya yerim seni. İyi misin değil mi?
Tatlısın.
Sen de öyle. Gel al.
İrem gözlerini aç İrem. Kalp krizi geçiriyor abi.
Şaka yapıyorsun. Suratına işe.
Suratına tam işiyorum.
Hayır sakın yapma öyle bir şey.
Yok zaten ağzını işemeyeceğim, merak etme, ayağa kalk.
Kalkamıyorum, yardım et.
Bir şeyin yok değil mi?
Yok yok iyiyim.
Gel tut elimden kalk.
Anam benim, seni sırtlayacağım anam benim, gel atla sırtıma.
Dur ben atlayayım. Allah! Anne iyi misin anne?
Anne iyi misin? Kalk hadi.
Anne mi? Yes be! Anne iyi misin?
İyiyim galiba.
Dokundular mı sana? Yapma dedin değil mi?
Hayır oğlum, ellemediler.
Anne elleyemez seni kimse. Ama babam elledi.
Enes sus, sen bu şeyler için küçüksün.
Nasıl elleyemez anne? Biz nasıl olduk?
Leylekler getirdi oğlum.
Leyrekler mi getirdi?
Anne hani bizi inekler getirmişti lan?
Oğlum seni sıçtılar lan.
Anne eve geçmeniz lazım.
Biz şu adamı öldürüp geleceğiz.
Tamam oğlum, dikkatli gidin, sağ salim istiyorum.
Gün savaş vaktidir amına koyayım.
Gel lan buraya kahpe seni gel.
Çık lan dışarı çık, neredesin lan?
O elinizdeki silahlarla şimdi ne yapacaksınız ha?
O silahla değil ama bu silahlarla çok güzel şeyler yapacağız kardeş.
Ha siktir. Abi biz Emre Şaşmaz'ın çocuklarıyız.
Emre'nin çocukları demek.
Oğlum o kim? Kimdi lan o?
Abi bizi kim kurtarabilir amına koyayım?
Neyse siktir et, kurtulduk gel. Bir şey söyleyeceğim. Bura ne lan?
Abi ben bunu alacağım.
Oğlum elleme lan.
Abi alayım ya.
Oğlum al lan, işimize yarar. Çaktırmadan al.
Aldım.
İçeride misiniz?
İçerideyiz abi, ne oldu? Yolun sonuna geldim baba bozuntusu. Şimdi ne yapacaksın lan?
Sen kendini uyanık mı sanıyorsun lan? Vur amına koyayım. Kanalın büyümesi ve gelişmesi için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Abone olarak ve like atarak bize inanılmaz büyük destek olursunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, bay bay.